Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız Citroën Berlingo. Citroën Berlingo aracımızı öncelikli olarak Tech Seramik üç yıl garantili seramik kaplamamızla dış boya aksamını koruma altına aldık. Ve bunun haricinde Suntek S T D Pro cam filmiyle de aracımızı güneşe karşı koruma altına aldık arkadaşlar. Bu da son hali. Arkadaşlar müşterimiz aracı sıfır alır almaz direkt bize getirdi. Gördüğünüz gibi öncelikli olarak seramik kaplamamızı aracımıza uyguladık. Sonra Suntek S T D Pro cam filmlerimizi uyguladık aracımıza. Bakın müşterimiz sıfırda hiç kusur yokken getirdi. Seramik kaplamasını yaptırdı. Şimdi rahat rahat aracına binebilir arkadaşlar. Birlik Oto'yu takipte kalın. Aracına seven, aracına değer veren herkesi bekliyoruz. Herkese hayırlı işler.